Herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki son paylaşımımızda Karavanist Mobil ailesinin lokomotif markalarından Whale'in araç altı montajlı su ısıtıcısından bahsetmiştik. Ve bu ürünle alakalı çok merak edilen sorular yöneltildi tarafımıza. Hepsine topluca bir cevap vermek istedik ekip arkadaşlarımızla beraber. Şimdi ekip arkadaşlarımızı tanıyalım.
Merhaba, Mert ben. Ürünlerin hepsini hazırladık. Merak ettiğiniz tüm soruların cevabını vermeye hazırım.
Merhabalar, Karavanist Mobil ailesinden Esat ben. Siz değerli kullanıcıların sahadan gelen sorularını bugün teknik müdürümüz Mert Bey ile paylaşacağız.
Evet, kim milyoner olmak isterdi? İlk sorumuza başlıyoruz. <laughs> Bugün Esat Bey ile birlikte soruları soracağız. O zaman ilk soruya ben başlıyorum Esat.
Olur, olur.
Evet.
Aracın altındayken kasiste çarpma ya da aracın dışındayken donma veya aracın dışındayken soğuktan çatlama durumu olur mu?
Hı hı.
Yani biliyorsunuz ki başka markalarda da su ısıtıcı var. Plastik bir depoya sahip olduğu için çatlama durumu gibi oluyor. Galiba kullanıcısı olduğu için bu soruyu yöneltmiş.
Evet. Şöyle anlatayım konuyu. Cihazımızın yüksekliği dingil mesafesinin altına düşmediği için cihazımız kasislere çarpmaz. Cihazımız dışarıda donar mı? Şöyle, cihazın üzerinde, burada ayar düğmesinin üzerinde soğuk işareti olan bir simge var.
Kar şeklinde olan.
Kar şeklinde olan.
Evet.
Eğer bu simgede cihazımızı kullanırsak cihazımız donmaz.
Yani burada su her zaman kendini donma derecesinin üstünde tutacak şekilde.
Evet. Su her zaman kendini artı 5 derecede muhafaza eder.
Bu cihaz araç altı bir, evet, montaj edilen bir cihaz.
Araç altına montaj ediliyor. Evet.
Bunu iç mekana montaj edebiliyor muyuz?
Tabii. Altında içeriye montaj etmek için ekipmanları var. Onları taktığımız zaman cihaz hem dışarı hem içeriye montaj edilebiliyor.
Yani aracın içine montaj edilirken nereden tutuluyor? Şimdi mesela aracın altına koyarken buradan montaj ediliyor.
Evet. Alt tarafında bunun hali hazırda delikleri var. Aynı burası gibi yerleri.
Ha, yerleri var. Buradan bir
Aynı. O şekilde zemine oturtturabiliyoruz.
çok güzel. Egzoz çıkışı
Egzoz çıkışını karavanın yan tarafından duvara delmiyoruz. Direkt altına inerek dışarıya çıkıyoruz. Yani karavanın yan duvarını delmemize hiç gerek kalmıyor.
kaç yıl garantisi vardır ve servis ağı var mı?
Cihazımız 2 yıl garantili. Türkiye'de 81 ilde servis noktası var. Yurt dışında da ürünümüzün seri numarası girildiği zaman dünya globalinde bütün her yerde ürünün servisini bulabilirsiniz.
Yani Avrupa ülkeleri kesin.
Avrupa ülkeleri kesin.
Diğer bütün ülkelerde de bununla alakalı bilgi verebilir ama çoğu ülkede var.
Evet. Aynen öyle.
Çünkü Whale oldukça yaygın bir ürün dünya çapında.
Var, evet.
Çok değerli bir soru. Isınma süresi ve kaç dereceye kadar ısınır?
Evet.
Yani aslında gerçek kullanımıyla alakalı bir kritik bir soru.
Evet. Evet, evet.
Evet, önemli ve değerli.
Evet. En çok sorulan bence sorulardan bir tanesi bu. Ben de çok karşılaşıyorum bu soruyla. Şimdi ürünün gazlı olan modeli var.
Gazlı elektrikli olan modeli var. Sadece gazlı olan modelinde cihazımızın içerisindeki suyu ısıtma süresi 10 dakika. Yaklaşık 13 ile 15 derece su aralığını 70 dereceye getirmesi yaklaşık 10 dakika sürüyor. Gazlı elektrikli cihazda gaz ve elektriği aynı anda kullanırsak ortalama 13 derece suyu 5 dakikada 70 dereceye getiriyor. Sadece elektrikli kullanırsak cihazımızı orada da sadece 10 dakikada 8 litre suyumuzu bize 13 derecelik sudan bahsediyoruz. 70 dereceye getiriyor. Gazlı elektrikli de şöyle bir özellik var, artı özellik. Bu diğer muadil ürünlerine göre kendini eşsiz kılan bir özellik. Bu cihazı gaz ve elektrikte kullanırsak ortalama 45 ila 50 derece suyu size sürekli olarak sağlayabiliyor. Böyle bir özellik var.
Yani aslında şöyle, musluğu açık bıraktım gitti, sürekli sıcak su geliyor.
Evet.
Bunu tabii bir sınırsız kılmıyor ama ortalamada bir yıkanmayla alakalı 2-3 kişi üst üste rahatça duş alabilir.
Evet. Üst üste çok rahat, evet. Şöyle, biz bunu sizler için kendimiz de burada sistemi kurduk ve testlerini yaptık. Gerçekten cihaz 70 dereceye geldiği zaman gaz ve elektrik bağlıyken suyumuzu açıyoruz. Suyumuz 8 litre bitene kadar 70 derece su akıyor. Ortalama 20 litre su hiç durmayacak şekilde 45-50 dereceye yakın su geliyor. Kapatıp sadece 30 saniye ara verdikten sonra suyun ısısı tekrar banyo yapılabilir hale geliyor.
Bu arada biz bu bilgileri test ederek, yani canlı test ederek veriyoruz.
Test ederek, evet.
Yani katalogdaki bir datada yazılan bilgiler değil. Evet, orada da bilgiler var ortalama süreyle alakalı ama biz bir de canlı görmek istedik.
Değil, evet. Evet.
Bu video öncesi bu gelen sorulara göre hepsini, birçoğunu test etmemiz gerekenleri ettik. O da bunlardan bir tanesi. Araç altındayken su boşaltımı nasıl yapılır?
Bu cihaz aracın altına takılıyor fakat şu bölümü kesilerek aracın iç tarafına çıkıyor. Yani soğuk su bağlantısı, sıcak su bağlantısı, 220 voltluysa cihazımız 220 volt bağlantısı burada, 12 volt bağlantısı ve boşaltma vanası karavanın iç tarafında kalıyor, taban tarafında. Buradan bunu çevirerek uzun süreli kullanım olmayacağı zaman bunu buradan çevirerek içerisindeki suyu boşaltabiliyoruz.
Evet. Dolayısıyla cihaz kapalıyken de donmayı engellemiş oluyoruz. Yani cihazı atıyorum o az önce göstermiş olduğum kar işaretinde bırak,
Aynen öyle, evet. Getirmezsek ve uzun süre kullanmayacaksak boşaltma vanasını açıp içerisindeki suyu tahliye ediyoruz.
boşaltıp.
Otomatik olarak donmaya karşı cihazımızı korumuş oluyoruz.
Sonraki soru da hidrafor veya dalgıç pompa kullanımında minimum ve maksimum kaç bar basıncında kullanabiliriz?
Cihazımızın teknik verileri bize 2,5 bara kadar su basıncına dayanıklı olduğunu gösteriyor. Ama Whale'in kendi hidraforu zaten onun için özel üretilmiş bir hidrafor. Çok sessiz, bu da ultra sessiz bir hidrafor, öyle bir özelliği de var. Bizim hidraforumuz 2 bar dakikada 8 litre su basıyor. Yani dalgıç pompada da normal hidroforlarda da 2,5 barı geçmeyecek basınçta hidrofor ve dalgıç pompa kullanabiliriz.
Hangi karavan modellerinde kullanabiliriz? Burada model demişken yani karavan çeşidi olarak herhalde sormak istemiş.
Evet. Evet. Bütün karavan modellerinde kullanılabilir. Bir ayrımı yok.
Hatta ve hatta karavan dışında mobil tüm araçlarda da kullanılabilir.
Motokaravanda da kullanılabilir. Evet, mobil, evet, kullanılabilir.
Yani bir konteynerde bile kullanılabilir yani.
Kullanılabilir. Aynen öyle. Yani gazımızı sağlayabiliyorsak, 12 voltumuzu sağlayabiliyorsak, gerekli istediğimiz düzeydeki bar basınçlı suları sağlayabiliyorsak her yerde kullanabiliriz.
Cihaz arıza durumunda bunu nasıl fark ederiz ve çözümü kolay olur mu?
Sahadan tecrübelerimizi aktarıyorum. Cihazımızın arıza tespiti çok kolay. Bu arada kumandamız da bu şekilde hareket alıyor. Şimdi cihazımız arızaya geçerse burada bir ünlem işareti çıkıyor. Bu ünlem işareti çıktığı zaman şurasında bir reset tuşu var. Bu reset tuşuna 3 saniye basılı tutuyoruz ve cihaz kendini resetliyor. Tekrar çalışmaya başlıyor. Bu kadar basit bir arıza giderme yöntemi var cihazın.
Şimdi az önce şöyle yaptınız. Bunu böyle yapınca hayalet ekran böyle bir yanıyor sensörlü.
Evet, sensörlü. Evet, sensörlü.
Daha sonra burada artı ile ısıyı arttırıp eksiyle düşürüyoruz.
Arttırıyoruz. Eksiyle ısıyı düşürüyoruz.
Bu gaz.
O gaz bölümünü çalıştıran, o da elektrik bölümünü çalıştıran taraf.
Peki bu işareti ortaya getirdiğimizde kaç derece olduğunu düşünüyorum.
50 derece oluyor. En sona getirdiğimizde de 70 derece oluyor.
50 derece. Yani buraya gelince 70 derece oluyor.
Evet. Şöyle mesela düşürüyoruz. 50 ve 70.
Harika. O zaman sorularımız bittiyse kullanıcılardan gelen övgülerden biraz bahsetmek istiyorum. Ürünle ilgili. Sonuçta yaklaşık, yani bu video yeni olsa da biz ortalamada herhalde bir yıldır bu ürünü piyasaya veriyoruz zaten.
Veriyoruz, evet.
Önceliğimiz geri dönüşleri görmek. Ne kadar dünya markası olursa olsun biz Türkiye şartlarına uygun mu, kullanımına uygun mu, bizim sularımız bu cihaza uygun mu ya da gaz çeşidimiz uygun mu? Bunu görmek için çok fazla yaygınlaştırmadık ve sonucunda başarılı bir ürün olduğunu görünce ve geri dönüşlerin iyi olduğunu görünce artık siz değerli kullanıcılarla paylaşma vakti geldiğini düşünerek paylaştık. Birinci övgümüz cihazın en güzel yanı bagaj kapasitesini düşürmesi.
Evet.
Yani bagajda ciddi bir alan bırakıyor. Biliyorsunuz kocaman bir cihazı. Sonuçta bagaja koyuyorsunuz ve orada bir alan kaplıyor.
Çok büyük avantaj.
Gerçekten büyük avantaj.
Zaten minimal bir yaşam.
Özellikle
Dolayısıyla bir su ısıtma cihazı için koca bir bagajdan vazgeçmemiş oluyoruz.
tabii kesinlikle. İkinci övgüden bahsediyorum. Isıtıcının egzoz çıkışı aracın duvarından olmaması çok iyiymiş. Bak, katılıyorum kesinlikle.
Evet.
Yani
Egzoz kapağı kayboldu gibi bir problemimiz yok. Cihazı çalıştırmak için gidip egzoz kapağını açmak gibi bir problemimiz yok.
kayboldu, geri almak istersen 45-50 euro.
Öyle bir problem. Euro, aynen öyle, öyle bir problemimiz yok.
Bu ekonomik şeyde kur 32 lirayken.
Dolayısıyla kullanıcıların çok rahatlıkla kullanabileceği bir ürün.
Evet.
Evet, ürünümüzle ilgili son övgüye geçiyorum. Kullanıcımız demiş ki cihazın kullanıcısı olarak söylüyorum.
Hı hı.
Çok hızlı ısıtmaya sahip ve ateşleme yaparken çakmaklık sesini dahi duymamak çok iyi demiş. Dipnotta şunu belirtmiş. Rüzgar lodos durumuna, yani lodoslu rüzgar durumuna çoğu kez maruz kaldım ancak cihazın kapandığını, arıza verdiğini hiç fark etmedim.
Evet. Evet, bak bu önemli bir konu.
Evet.
Bununla alakalı bize soru gelmemesinin sebebi şu. Bu cihazda diğer muadil ürünlere göre bir özellik var. Cihazımız rüzgardan veya benzeri sorunlardan dolayı sönerse cihazımız 3 kere restartlama özelliği var cihazımızın. Rüzgar geldi, söndürdü alevi. Cihaz 7 saniye sonra tekrar kendini ateşlemek için restart ediyor. Bu durumu 3 kere denedikten sonra yanamazsa o zaman arızaya geçiyor cihazımız.
Onu da ünlem işaretiyle fark etmiş oluyor.
Ünlem işaretinden onu da anlıyoruz. Evet.
Arkadaşlar biz neyi unuttuk? <laughs> Cihazı denemeyi unuttuk.
Evet, şu anda cihazımız hazır çalışmaya. Buradan sıcak suyumuzu açıyoruz. Şu anda 70 derece sıcaklığa ulaşmış bir ürün. Suyumuzu boşaltmaya başladı.
Orada sıcak su sadece çalışıyor.
Bu şekilde evet, sıcak su geliyor. Bu arada ben kumandayı anlatayım size. Şöyle cihazımızı kapatabiliriz artık. Şöyle cihazımız sensörlü, bu şekilde hareket alıyor. Bu düğmeye bastığımız zaman mavi ışık yanınca cihaz çalışmaya hazır. Kırmızıya dönecek biraz sonra bu ışık. O da cihaz çalışıyor anlamına geliyor. Yani şu anda hazırlanıyor demek. Elektrikte de aynı şekilde elektriğe bastık. Bu da şu anda hazırlanıyor. Şimdi kısa bir süre sonra mavi işaretler kırmızıya dönecek.
Yani çalıştığını göstermesi için kırmızıya dönmesi gerekiyor.
Çalıştığını anlayacağız. Evet.
Genelde kırmızı şeydir ya, uyarıdır yani. Çalışmıyorsun falan filan kırmızı.
Muhtemelen içindeki su hala sıcak olduğu için biraz daha suyu soğutmamız ve devreye sokmasını sağlamamız gerekiyor. Evet, elektrik tarafı devreye girdi şu anda. Onu anlatıyor cihaz bize.
Yani cihaz şu anda su kaybı yaşadığı için yeni bir soğuk su içerisine giriyor.
Evet, bakın derece düşüyor aşağıya doğru. Derece aşağıya doğru düştüğü için tekrar devreye girecek cihazımız. Evet, ateşleme başladı ve ateşledi cihazımız devreye girdi. Şu anda hem elektrik hem de gaz tarafındaki çalışmamız başladı. Çok kısa bir süre içerisinde buradaki derecemiz 70 dereceye ulaşacak. Suyun sıcaklığını görebilmemiz için çıkan buharı da muhtemelen görüyorsunuz.
O az önceydi. Şimdi soğuk suyla karıştığı için dokunayım mı?
Evet. Gene de su hiçbir zaman evet, banyo yapma derecesinin altına düşmeyen 45-50 derecelerde kalıyor.
Bununla duş alınmaz.
Elektrik ve gazda kullanılırsa. Zaten burada da görüyorsunuz yani bu derecenin altına düşmüyor sıcaklık.
Cihazın ısı derecesi 75 derece bulduğunda insan vücuduna bu sıcaklık tabii ki değdirilmez. Yakar çünkü. Soğuk suyla mixliyorsun.
Soğukta mixlemek lazım. Aynen öyle.
Ortalamada 20 litre, 25 litre kadar aslında bir yıkanma suyu hazır gibi düşünebiliriz.
Hazır, evet.
Cihaz 8,5 litre civarında kapasitede olmasına rağmen hani o mixlendiği zaman ortalamada 20-25 litre
Kapasite var.
Evet, evet.
duş alabileceğin su var. Zaten cihazda gaz ve elektrik birlikte çalışıyorsa çok hızlı bir ısıtmaya sahip. 70 derecede ulaşmasa da 50 derecelerde, 40 derecelerde yine sıcak suyu verecek.
Sürekli banyo yapılabilir sıcaklıkta suyu muhafaza edebiliyor. Sürekli olarak verebiliyor bu suyu size.
Videoyu artık sonlandıralım.
Evet.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum bu güzel bilgilendirmeler için, tecrübenizden faydalandırdığınız için kullanıcılar ve kendim adına teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim sorulara cevap verdiğiniz için. Çok değerli sorular. Çok teşekkür ederiz bu soruları zahmet edip bize yazdığınız için. Tabii aynı zamanda övgüler için de geçerli. Bu videoda tabii ki araç altı su ısıtıcıdan bahsettik ama Whale'in çok fazla çeşitli ürünü var. Araç altı su ısıtıcı, araç içi su ısıtıcı, ondan sonra araç altına takılan ortam ısıtıcı ve içeriye takılan ortam ısıtıcısından tutun dış girişlerine kadar gördüğünüz gibi hidrofor sistemine ve hortum tesisatına kadar bütün ürün gamıyla beraber Karavanist Mobil Çözümler ailesinde stoklarımıza siz kullanıcılara sağlamaktayız. Sizlere soru cevap olacak şekilde gerek ürün anlatım gerek teknik bilgi anlatımlarıyla karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.